Televizyona çıkacak. Herkes doğal olsun.
Benim sizden haberim yok.
Gülnaz'ın aklına geldi bir cez bak. Bir de Fatma'yı alın diye.
İyi maşallah, güzel tutumu.
Tabii bizim burada kaç senedir ben markayım. Şubat ayında organik gübreyle başlarız. Damlama usulü titiz bir şekilde bademlerimizi yetiştirmeye başlarız. Sonra bademler büyür. Besledikten sonra hasada girdiğimiz zaman hasat döneminde meyveleri toplarken tek tek titizlikle elle toplarız. Ve bunları da pazara yeşil çuvalların içerisinde koyarak düzgün bir şekilde pazara göndeririz. Fiyatlarımız bu sene işte 7,5 başladık, 7, 6,5, 6 böyle devam ediyor. Bu haldeki veya pazardaki duruma göre sezonumuz gidiyor. Burası 28 dönüm bir arazi, 28 bin metrekare arazi. Burada 5'e 5 dikik 1200 meyve ağacımız var. Bunun 200 tanesinde işte hastalık, kurulma bilmem ne böyle olur, birbirini tamamlar bunlar. Ortalama 1000 ağacımız var yani net 1000 ağacımızdan işte 25 ton civarında bir yeşil çağla olarak hasat yaptık. Erkenden işte bir de bu koronavirüs hastalığı dolayısıyla 8 kişiyle geliyor arabada işçiler. Sabah 8 kişiyle geliyor, 2-3 posta atıyor. Ondan sonra araziye geldiğimizde 8'de başlarız. 3.30'da hasatımız sona erer. 3.30'da da gelir pazarcılarımıza malı yükleriz ve sezonu böyle devam ettiriyoruz. Denizli'de Pamukkale ilçesinde güzel yani üretimimiz çok iyi. Hatta biz bölge itibariyle de ana kadar bir Aydın, bir İzmir, bir Denizli.
Sizin bu taraf şey yok. Papaz yeri.
10 senedir badem kayısı topluyoruz, badem topluyoruz.
Dikkat ediyorsunuz.
Ellerimizle yere düşürmemeye dikkat ediyoruz. Çok çalı çırpı katmamaya dikkat ediyoruz. İşte sabah 7, akşam 3. Şimdi bizim bademlerimiz çok satıldığı için bu da çok güzel bir badem. Her yerde bulunmuyor. Biz gurur duyuyoruz bundan. Çok.
Bademin yeşil olarak tüketilen sofralık, çağla diye bölgemizde tabir ettiğimiz bir ürün hasadı var. Şu an itibariyle mevsimin ilk hasadında çağla badem diye tabir ettiğimiz ürün hasadındayız. Ve 28 dekarlık bir bahçe, yani 28 bin metrekarelik bir bahçe. Çok güzel de bir mahsul tutmuş üzerinde. Bereketli bir mahsulü var. Tabii elbette.